Herkese yepyeni bir Free Fire sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar iki tane kod geldi arkadaşlar. Birazdan ekranda olacaktır. Almadan önce arkadaşlar kanalımıza bir abone olmayı, video like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Şimdi arkadaşlar kodlarımız ne veriyor bakalım. Evet arkadaşlar, bu ödüller arkadaşlar çok güzel. Oo. Tümünü al diyelim. Aldık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce otore fişlerimizi çevirelim, fişlerimizi çevirelim. Sonra arkadaşlar kod ekranda olacaktır. Oo. Bak diğer videoda da çıktı, bunda da çıktı arkadaşlar. Seyircilerimizin çok şansı var ha. Evet arkadaşlar, hemen biraz sizi çok bekletmeyelim arkadaşlar. Kod arkadaşlar şu an ekranda olacaktır. Alanlar arkadaşlar bir abone olursa çok sevinirim. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu bitirme, bitirmeye geldik arkadaşlar. Daha çok bu tür kod videolar için kanala abone olmayı, video like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.